Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştaydaki amacımız kadınların üretimde, istihdamda daha çok yer alabilmesi için kurum ve kurumlar arası işbirliklerini nasıl çoğaltabiliriz? Ne tür sorunlar yaşıyoruz, ne tür sorunlara hangi çözüm önerilerini üretebiliriz? Hep birlikte buna çözüm aramaya çalışacağız.
Konusunda alanında uzman yetkin kişiler çalıştayda panelist olarak yerlerini aldılar. Biz de sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü anmış olduk.
Çok güzel bir çalıştay oldu. Sorunlarımızı samimiyetle paylaştık. Çözüm önerilerini samimiyetle paylaştık.
Kadınların dışa vurumu çok önemli. Ürettiği ürüne güvenmesi, kendine güvenmesi kadar önemli. Bu noktada kadın kooperatifleri çok güzel destek veriyor yerel yönetimlerle beraber.
Antalya büyümeye çalışan bir şehir, ticaret anlamında gelişen, daha fazla iş hacmi büyüyen bir noktada. O yüzden kadınların burada istihdamda yer alması, büyümeye katkı sağlıyor olmaları çok önemli bir adım.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Kadın Konukevi ve Kadın Danışma Merkezi'nde görevli personellere tamamladıkları vaka süpervizyonu eğitimi kapsamında katılım belgeleri takdim edildi.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza nezdinde tüm ekibe çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.